Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor kulüplerimizin Avrupa maçlarını simülasyonunu yapacağız. Biliyorsunuz ki ilk maçlarından bütün ekiplerimiz galip ayrılmıştı. Şimdi rövanş mücadelesinde bakalım nasıl gerçekleşecek, merakla bekliyoruz. Yani büyük ihtimalle hani bir üst tura yükseleceğimizden adım gibi eminim. Yani 4 takımımız da bir üst tura yükselecektir. Buna hiçbir şüphem yok. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Galatasaray-Olimpija maçına geçiyoruz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? İlk maçı Galatasaray 3-0 kazanmıştı. Bakalım rövanşı da çok rahat geçeceğini düşünüyoruz. Bakalım rövanşta da aynı skoru elde edebilecek mi? Evet, maça başladık şimdi. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Şimdi Oliveira. Topun başında Oliveira. Icardi ve gol. Icardi ile hemen golü buluyor Galatasaray. 1-0 öne geçiyor Olimpija karşısında. Sohlare, Lahe, Esnik, Doffo, Nukic pası veriyor Pedro Lucas ve golü atıyor. 1-1 berabere şu anda Olimpija ve Galatasaray ama gol iptal. Gol iptal. İlk maçtaki olduğu gibi yine golü iptal ettiler. Oliveira ortaya geldi. Tekrar Oliveira. Pası veriyor Kerem. Kerem'den Zaha. Zaha'dan Kerem ve gol. Kerem Demirbay 2-0 yapıyor durumu. Kendi sahasında daha iyi oynuyor diyebiliriz Galatasaray. Lasikas. Icardi. Mükemmel bir gol attı Icardi. Fırsatçılığını konuşturdu ve 3-0 yapıyor şimdi. The Boy. Torreira. Zaniolo, Torreira, Angelino, Zaha, Kerem Demirbay, Zaniolo, top dışarıda. The Boy, Zaniolo, Wilfried Zaha, Vitosek kurtardı. Torreira, Angelino ve gol. 4 oldu. Galatasaray farka gidiyor. Olimpija Ljubljana karşısında 4-0 üstünlüğü sağladı. Daha dakika 30.
Nukic top dışarıda. Sergio Oliveira köşe vuruşunu kullanacak. Oliveira, Nelson 5. 5 oldu. Victor Nelsson 5. golü de atıyoruz. İlk yarı 5-0 bitiyor. Şimdi ikinci yarıya geçtik. Evet, şimdi Kaan, Zaha, Zaniolo, Kerem, tekrar Zaniolo, Icardi'ye gelmeden Vidovsek, Motika. Şimdi Pedro'ya geliyor. Pedro, Nukic. En azından bir gol attılar Nukic'le. 5-1 oldu durum. Angelino, Abdülkerim, Angelino, Kerem, Mertens pası Zaha'ya. Zaha gidiyor. Zaha'dan Sacha Boey, Icardi direkt. Bakan bu girdi şimdi oyuna. Evet, son bir hatamız olabilir. Oliveira direkten döndü. Evet, Galatasaray ilk yarıdaki oyunuyla turu geçmeyi başarıyor. Ve böylelikle 5-1'lik net bir skorla galip gelmeyi başarıyor. Şimdi diğer müsabakalarımıza geçelim dilerseniz. Evet, şimdi de Maribor Fenerbahçe mücadelesine geçeceğiz. Bakalım burada kazanan taraf kim olacak? İlk maç Fenerbahçe'nin 3-1'lik net bir skoru vardı. Rövanş mücadelesinde kazanan taraf kim olacak? Evet, maça başladık. Bunu Fenerbahçe kazanabilecek mi? Şimdi Fred'le kaptık topu. Beka, Mitrovic, Milec, Soudani, şimdi Jakubovic. Top dışarıda. Şimdi Milec. Topun başında Milec. Beka. Topun başında yine Milec var. Kaptı Altay. Müthiş kurtardı Altay. Topun başında Ryan Kent var. Ryan Kent. Köşe vuruşu ve gol. Crespo. Miguel Crespo atıyor, 1-0 önde. Miguel Crespo ile Fenerbahçe 1-0 öne geçti şu anda. Evet, ilk yarı 1-0 bitiyor. Ryan Kent köşe vuruşunu kullandı ama kaptırdı. Karic, Juk, Mitrovic, tekrar Becao, Red Crespo, şimdi Dzeko, Dzeko ve gol. Edin Dzeko golü atıyor. 2-0 oldu. Topun başında Altay var. Altay köşe vuruşunu kullandı. Şimdi Szymanski. Szymanski atıyor. 3 oldu. 3 oldu Szymanski. Hala Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği yok derken şimdi oyuncu değişiklikleri olmaya başladı. Ve maç da bitti bu arada. 3-0 kazanıyor Fenerbahçe. Tebrik ediyoruz. Bakalım diğer takımlarımız ne yapacak? Merakla bekliyoruz. Evet, şimdi 3. maçımız olan Beşiktaş Neftçi Bakü maçına geçiyoruz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Beşiktaş bakalım kazanabilecek mi maçı? Hep birlikte merak ediyoruz. Şimdi 3. maçımıza geçebiliriz. Evet, Beşiktaş maça başladı şimdi.
Balayev topu kurtarıyor. Lebon gidiyor. Fernandez. Şimdi Abubakar. Rozier'e geldi top. Amartey, Fernandez. Abubakar attı ve 1-0 oldu. Beşiktaş 1-0 öne geçti Abubakar'ın golüyle. Ama offside verdi. Rozier. Tekrar Rozier. Rozier'den Rebic. Top dışarıda. Gezal. Rebic direkt. Kidi Rebic kaçırıyor pozisyonları. Şimdi Olanare aynı pozisyonu tekrar kaçırdı. Şimdi free kick kullanacağız. Masuaku'yla. Masuaku vurur mu oradan? Vuramadı. Valentin Rozier, Gezal, Rozier. Rozier'den Koley, Masuaku. Masuaku tekrar Koley'e verdi. Koley'den Amartey. Amartey Fernandes'e verdi. Fernandes Koley. Amartey. Fernandes, Rebic kaptırdı topu. Şimdi Rebic. Rebic'ten Salih. Oradan Rozier. Abubakar ve gol. Bu sefer atıyor Abubakar. 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Balayev. Hadi Ahmetovic. Gezal, Salih. Rozier. Rozier'den Seka Salih. Gezal, Balayev. Amartey. Şimdi Lebon. Lebon ortayı yapıyor Olanare'ye. Koley kurtardı. Şimdi Gezal. Gezal dikiyor Rebic'e. Rebic, Abubakar ve gol. 2-0 oldu. 2-0 oldu Beşiktaş. 2-0 öne geçti. Evet, ilk yarı 2-0 bitiyor. İkinci yarıya geçtiğimizde bakalım ikinci yarıda biz neler bekliyor onu da bir görelim. Şu anda herhangi bir pozisyon göremiyoruz. Evet, Fernandes, Rebic, tekrar Fernandes, Gezal, Umut. Umut kaptırdı. Bludov. Şimdi Onur'a geldi. Onur direkten döndü. Onur direkten döndü. Çok büyük bir kırılma anı olabilirdi Beşiktaş için. Aliyev. Salef, Karavev. Tekrar Salef. Direkten döndü şimdi Umut. Aliyev. Aman. Evet. Çok dip dibe gidiyorlar şimdi. Maçın son anları.
Rebic, Fernandez, Hacı Ahmetoviç, Rebic. Hacı Ahmetoviç şimdi Umut'a geldi. Umut'tan top dışarıda. Ve maç da bitiyor. Böylelikle tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı. Gayet iyi bir mücadele verdi. Tebrik ediyoruz. Gönül isterdi ki Azerbaycan kulübüyle eşleşmeseydi Beşiktaş ama hani yapacak bir şey de yok açıkçası. Beşiktaş'a da bu maçta başarılar diliyoruz. Şimdi son eşleşmemiz olan Adana Osijek maçına geçelim hep birlikte. Evet, şimdi de son maçımız Osijek Adana Demirspor mücadelesine geçeceğiz. Bakalım bu maçtan kazanan taraf kim olacak? Biliyorsunuz ki Adana Demirspor Adana'da tur garantilemeyi başarmıştı ve bu maç neredeyse bir formalite maçı gibi geçecek diyebiliriz. Çok büyük bir sürpriz olmazsa inşallah da gerçekleşmez ve Adana Demirspor üst tura kalmayı başarır. Şimdi hazırsanız hemen maçımıza geçelim. Evet, maça başladık şimdi. Henüz bir atak göremiyoruz. Bralic. Şimdi Belhanda ve gol. Belhanda 1-0'a geçiyor Adana Demirspor. Belhanda fırsatçılığını konuşturdu. Şimdi Svensson, Emre, Belhanda penaltı. Hemen penaltı noktasını gösteriyor hakem. Penaltıyı veriyor. Şimdi topun başında yine Belhanda var. Belhanda kaçırdı. Belhanda kaçırıyor. Rodriguez. Belhanda. Belhanda kaçırdı. Belhanda. Şimdi Rodriguez. Ortası gelmedi şimdi Stambouli. Offside. Rodriguez offside. Rodriguez. Emre. Dorukhan kaptırdı Drambev. Şimdi Lokic, Mieres ve gol. 1-1 oldu. Evet, durum şu anda 1-1. Svensson, Lovric, top dışarıda Lovric. Burada da herhangi bir pozisyon yok. Görmüş olduğunuz gibi. Rodriguez kaçırdı. Kaçırdı. Evet. Bakalım. Şimdi Semih. Svensson. Svensson. Badu Ndiaye. Rodriguez. Yusuf ve gol. Yusuf. Adana'da attığı golün aynısını atıyor Yusuf Erdoğan.
2-1 öne geçiriyor takımını. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel oynadılar. Evet, böylelikle de bir videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. 4 takımımıza da başarılar diliyoruz. İnşallah 4 takımımız da bir üst tura yükselirler. Daha sonrasında da grup aşamasına kalırlar diye ümit ediyoruz. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.